Razer oyuncular için geliştirdiği kulaklık modelleriyle de yakından tanıdığımız bir marka. Son olarak karşımıza çıkan Kaira X, P C, Xbox, P S beş ve P S dördü olanların kullanabileceği ve ses kalitesinden de memnun kalacağı bir oyuncu kulaklığı olmuş. Öncelikle tasarımdan bahsedelim. Tek tuşla mikrofonu kolayca açıp kapatabilirken kulaklığın ses seviyesini de kulaklık üzerinden kolayca değiştirebiliyoruz. Ayrıca kulaklık kullanıcı dostu bir tasarıma sahip. Flock Knit bellek köpüğü, kulak yastıkları ve kafa bandı dolgusu ile de konfor sağlanıyor. Kulaklığı taktığınızda rahatsız olmuyorsunuz ve bu açıdan da ürünü ergonomik bulduğumu söylemeliyim. Ses performansına geldiğimizde de performansından genel hatlarıyla memnun kaldım. Yüksek kaliteli oyun sesi sunmak için geliştirilmiş frekans ayrımı ile Razer Triforce elli milimetre sürücülerini kullanan bu kulaklık, sürükleyici bir ses deneyimi içinde canlı tizler sağlıyor. Canlı tizlerle birlikte net midler ve gürleyen baslar da oldukça dikkat çekici. Gürültü sorunu da bu kulaklığı olanlar için dert değil. Arka plan gürültüsünü ortadan kaldırmak için özel bir teknoloji kullanan Kaira X, esnek boom monteli Razer Hyper Clear Cardioid mikrofon sayesinde oyun içi iletişimi kristal netliğinde sağlıyor. Böylece oyun deneyiminizi bozacak ve iletişiminizi sekteye uğratacak bir gürültü problemi yaşamıyorsunuz. Kulaklık üç buçuk milimetre analog bağlantı üzerinden cihazlara bağlanıyor. Kablosuz bir oyuncu kulaklığı arıyorsanız bu ürün sizin için değil, bunu da belirtmiş olalım. Renk tarafına geldiğimizde ise seçeneklerimiz epey fazla. Siyah ve beyaz renkler dışında ayrıca Xbox'a özel şok mavisi, nabız kırmızısı ve elektrik volt olmak üzere beş farklı renk seçeneği daha mevcut. Kullandığınız cihaza ya da zevkinize göre bu renklerden birini tercih edebilirsiniz.